E T V Kayseri Haber Merkezi'nden mutlu akşamlar efendim. Ana haber bülteni ile karşınızdayız. Kayseri Büyükşehir Belediyesi iki bin yirmi beş yılı Ocak ayı meclis toplantısında C H P Talas ve Büyükşehir Belediyesi Meclis Üyesi Mustafa Çalıksoy'la Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç arasında gerginlik yaşandı. Kayseri Büyükşehir Belediyesi Ocak ayı meclis toplantısında kırk beşinci madde üzerine söz alan C H P Talas ve Büyükşehir Belediyesi Meclis Üyesi Mustafa Çalıksoy'a Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç'tan sert tepki geldi. Kayseri Büyükşehir Belediyesi ile belediyeye ait şirketlerin vergi giderlerinin ödenmesi amacıyla ekli listede yer alan taşınmazların tapu devrinin yapılması ile ilgili gerekli iş ve işlemlerin yapılması için Kayseri Büyükşehir Belediyesi Encümeni'ne yetki verilmesi talebinin görüşülmesi maddesi üzerine söz alan Çalıksoy'la Büyükkılıç arasında yaşanan diyalog şu şekilde.
Efendim Mustafa Bey, buyur canım, ne olacaksa sen de al sözünü.
Sayın Başkan, değerli belediye başkanları, değerli, hararet yok, sakiniz başkanım, biz kendimizi biliriz.
Sakin ol, biraz daha hararetini düşür. Yok yok, ses tonumu diyorum ya.
Lütfen öyle bir müdahaleye girmeyin yani. Değerli meclis üyeleri, ne yazık ki bir çifte standartla daha şahit oluyoruz. Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin vergi borçlarına karşılık arsa takası önerisine her fırsatta reddeden, engel çıkaran AK Parti dün, bugün Kayseri ve diğer illerde olduğu gibi vergi borcuna karşılık okul, cami devretmeye, bu yolla belediyenin vergi borcunu sildirmeye devam ediyor.
Mustafa Bey, Mustafa Bey, arkadaşlar mikrofonunu kapatır mısınız? Böyle bir yaklaşımla bir yere varamazsın. Burada siyasi parti ismi zikrederek bir şey yapamazsın. Devam ediyoruz arkadaşlar.
AK Partili be... bir dakika. Hayır başkanım, başka belediyeleri silkelerken, diğer belediyeleri, Cumhuriyet Halk Partili
Gündemimize devam ediyor. Gündemimize, gündem.
Başka belediyelerin devlete borcu olacak, borcunu ödemeyecek.
belediyeleri silkelerken sizin şu anda cami devretmeniz bu çifte
Ondan sonra burada gelip de birileri vatana,
Şimdi Mustafa
standart değil de nedir?
millete, devlete
Bey,
Ya Ankara
borcunu mu savunacaksınız ya?
Mustafa Bey,
Belediyesi diyor ki, bir saniye başkanım konuşuyor.
Bu ne haksızlık bir iş ya?
sen de bir saniye kardeşim, burada siyasi parti ismi zikrederek çalışma yapamazsın.
Ankara Belediye Başkanı, hayır, siya, siyasi değil, diğer partilerin, hayır kesin bunu kabul etmiyoruz başkanım.
Burada siyasi çalışma yapılamaz. Kapatıyorum. Devam ediyoruz. Hepsi bu kadar. kırk altı.
Cumhuriyet Halk Partisi'ni silkelerken bunu doğru bulmuyoruz.
Mülkiyeti Kayseri Vakıflar Bölge Müdürlüğü'ne ait.
Efendim başkanım.
Buyur başkanım.
Arsa, arsa. Arsa. Arsa.
Şöyle başkanım,
Tapusu bize ait olan arsa.
Başkanım alan yok,
Neyse.
bazılarında bazılarında üstü yapılı.
veren yok. İstanbul'u niye kabul etmiyorsunuz? Ankara'yı niye kabul etmiyor?
Ediyor canım, varsa ediyor. Niye etmesin yani?
Etmiyorsunuz. Orayı silkeliyorsunuz başkanım.
Ya başkanım niye arkadaşlar Kayseri'yi savunmak yerine başka yeri savunuyorlar ya?
Oradaki çalışmaları engellemek için bunu doğru bulmuyoruz. Doğru
Arkadaşlar.
Ya sıkıntısı ne arkadaşlar?
<laughs> Efendim.
Hayır canım.
Kay Kayseri
Bilal Bey.
Burada A K P'li belediyeye
Bilal Bey.
Kayseri Kayseri'yle ne
uygulanırken Cumhuriyet
Bak ağzına
problemleri var ya?
Halk Partili belediyeye bunun yapılmasını doğru bulmuyoruz.
yakışmıyor. A K P diye bir parti yok. AK Parti var. Onun da burada ismini zikretmiyoruz biz siyaseten.
Hani diyorsunuz ya böyle el parasıyla harcıyorsunuz diyor.
Kayseri'yle Kayseri'yle problemleri ne arkadaşların ya?
Özgür Bey, grup başkanı olarak
Kayseri'yle
Lütfen
lütfen
probleminiz ne sizin ya?
konuşacağız burada efendim.
müdahale edin.
Konuşacağız.
Sen böyle çalışma yapacaksan ben denetimle ilgili şeyde de yeniden oylama yaptıracağım.
Konuşmaya geldik.
Tekrir müzakereyle. Otur oturduğun yerde ya.
Nasıl başkanım, biz düşüncelerimizi söylemeyelim mi?
Tamam. Mustafa Bey tamam.
Al. Arkadaşlar bu belediyenin hakkını, bu şehrin hakkını korumak hepimize düşer.
Tamam.
Burada siyasi parti ismi zikrederek kimse çalışma yapamaz. Hangi parti olursa olsun.
Başkanım, devam edelim. Devam edelim başkanım.
Devam ediyoruz.
C H P Talas ve Büyükşehir Belediyesi Meclis Üyesi Mustafa Çalıksoy yaşanan gerginliğin ardından mikrofonlarımıza açıklamada bulundu. Büyükşehir Belediyesi'nin Ocak ayı meclis toplantısında kırk beşinci madde üzerine söz almasının ardından Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç'la gerginlik yaşayan C H P Talas ve Büyükşehir Belediyesi Meclis Üyesi Mustafa Çalıksoy mikrofonumuza yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi.
Bizim İstanbul Belediyesi'nde, Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde veya diğer Cumhuriyet Halk Partili belediyelerde böyle bir borçlara karşılık arsa takasında müsaade etmeyen A K P anlayışı bugün burada cami ve okul arsalarını borçlarına karşılık, devasa borçlara karşılık devrini yaptı, takasını yapıyor. Biz diyoruz ki bu çifte standart uygulamasının doğru olmadığını söylüyoruz. Burada bu uygulama yapılabiliyor ise Kayseri'de, diğer belediyelerde, Ankara'da da, İstanbul'da da, İzmir'de de, Adana'da da Cumhuriyet Halk Partili belediyelerde de yapılması. Yapılan haksızlığı bildikleri için dinlemeye tahammülleri olmadı.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi iki bin yirmi beş yılı Ocak ayı meclis toplantısı Doktor Memduh Büyükkılıç başkanlığında gerçekleştirilirken mecliste yüz yedi gündem maddesi görüşülerek karara bağlandı. Kayseri Büyükşehir Belediyesi ve Talas Belediye Meclis Üyesi Şahin Ülker mecliste sekizinci madde üzerine söz aldı.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi Ocak ayı meclis toplantısı Büyükşehir Belediyesi Meclis Salonu'nda gerçekleştirildi. iki bin yirmi beş yılının ilk meclis toplantısında elli yedi asıl, elli ek olmak üzere toplam yüz yedi gündem maddesi meclis üyelerince müzakere edilerek karara bağlandı. Melikgazi ilçesi Anbar Mahallesi dört bin sekiz yüz otuz altı parsel numaralı taşınmazın imar planında özel eğitim alanı olarak planlanması talebi hususunda hazırlanan İmar ve Bayındırlık Komisyon raporunun görüşülmesi üzerine söz alan Ülker şunları söyledi.
sekizinci maddede Melikgazi Belediyesi'nde bir plan değişikliği, Melikgazi ilçesinde yapılması gereken bir plan değişikliği vardı. Burada bu değişikliği aslında Melikgazi Belediyesi'nin yapması gerekiyor. Büyükşehir Belediyesi burada kendisini ilçe belediyesinin yerine koyarak bu değişikliği Büyükşehir Belediye Meclisi'nden geçirdi.
Burada Melikgazi Belediyesi'nde bulunan meclis üyelerine karşı bir haksızlık olduğunu düşünüyorum. Oradaki meclis üyelerinin bu plan değişikliği ile ilgili bilgileri olmuyor. İkincisi, Büyükşehir Belediyesi bir bölü bin ölçekli imar plan değişiklikleri yapamıyor. Bununla ilgili istisnai durumlar tanımlanmış ama burada bir eğitim tesisi alanının bir özel eğitim tesisi alanına dönüştürülmesi vardı. Bu anlamda da Büyükşehir Belediyesi'nin yetkisinde olmayan bir plan değişikliği Büyükşehir Belediye Meclisi'nden geçmiş oldu.
İYİ Partili Kazım Yücel, E T V Kayseri'yi ziyaret ederek İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu'nun Kayseri programı hakkında bilgi verdi.
Genel Başkanımız Osman Koç Başkanıma hayırlı olsun demişti ama bizatihi bir de makamında hayırlı olsun diyecek. Bu vesileyle on sekiz Ocak'taki ilk ziyaret noktamız bizim Tomarza olacak. Bunun için de biz Tomarza'yı il başkanımız ve teşkilat mensuplarımızla birlikte ziyaret ettik. Osman Koç Başkanımla birlikte Genel Başkanı nasıl karşılayalım, nasıl ağırlayalım ve burada e, sorunu olan konular nelerdir, bunları bir gündeme getirelim çerçevesinde bir istişare yaptık. Ee, Sayın Koç bununla ilgili ayın on sekizinde Genel Başkanımıza Tomarza sürecinde anlatacak. Tomarza'da yaptıklarını, yapacaklarını, hedeflerini anlatacak. Tomarza halkı da Genel Başkanımızın orada olmasını çok arzu ediyor. Onlarla kısmi bir il başkanımızla birlikte yaptığımız ziyaretlerde toplumunda bir genel başkanı Tomarza'da da ağırlama duygusu var.
İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu bir dizi ziyaret gerçekleştirmek için Kayseri'ye geliyor. İYİ Partili Kazım Yücel, İYİ Parti Genel Başkanı Dervişoğlu'nun gerçekleştireceği ziyaret hakkında açıklamalarda bulundu.
Genel Başkanımız iki üç ay önce Kayseri heyetimiz Ankara'da kendisini ziyarete gittiğimizde söz vermişti. Kayseri beni gururlandırdı. Ben de Kayseri'ye inşallah birinci ay içerisinde bir ziyaret gerçekleştireceğim demişti. Biliyorsunuz Kayseri Tomarza Belediye'miz var, İYİ Parti adına kazanım olan. Genel Başkanımız Osman Koç Başkanıma da ilk Kayseri ziyaretimde size hayırlı olsun diyeceğim demişti. Bu nedenden e, ayın on sekiz Cumartesi günü saat onda Tomarza girişinde Kayseri Teşkilatı olarak inşallah Genel Başkanımızı orada karşılayacağız. Saat onda karşılamadan sonra Belediye Başkanlık makamında e, Osman Koç Başkanımızı belediyede ziyaret edecek. Sonrasında basına ve orada kamuoyuna bir açıklama yapacak. Kısa bir orada esnaf ziyaretini gerçekleştirdikten sonra Kayseri dönüşüne geçeceğiz. Saat ortalama bir civarlarında bir sanayi odası ziyaretimiz, saat iki gibi de ticaret odası ziyaretimiz olacak Genel Başkan ve heyetiyle birlikte.
Ve on dört otuzda Bozantı Caddesi üzerindeki Fier Otel'de Genel Başkanımız teşkilatlarımızla bir araya gelecek. Teşkilatlarımıza tabii ki ekranlardan söylediği çok şey var ama birebir teşkilat mensuplarımıza ve katılımda bulunan bütün İYİ Parti ailelerine orada bir genel açıklama yapacak. Bu vesileyle e, tahmin ediyorum on altı otuz civarlarında Genel Başkanımızın salondaki konuşmaları sonlanmış olur. Büyük ihtimalle on altı otuz civarlarında da Kayseri'yi terk edeceğini, ayrılacağını söyleyebilirim bugünkü açıklamalarda.
Sendikalar Cumhuriyet Meydanı'nda bir araya gelerek TÜİK'in açıkladığı enflasyon oranının ardından yapılan zamlara ilişkin tepki göstermek amacıyla basın açıklaması düzenledi.
Gıda, konut, ulaşım ve enerji gibi temel harcamalara yapılan zamlar karşısında kamu emekçileri tarihin en hızlı yoksullaşma süreci yaşamıştır. İnsanca yaşayacak bir ücret sadece ekonomik bir talep değil.
Kamu emekçileri ve memur emeklerine yapılan yüzde on bir virgül elli dört, işçiler ve işçi emeklerine yapılan yüzde on beş virgül yetmiş beşlik zamlara tepki göstermek amacıyla sendikalar Cumhuriyet Meydanı'nda bir araya gelerek iş bırakma eylemi yaptı.
İktidar halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek.
İş bırakma eylemine Bağımsız Kamu Görevlileri Sendikaları, Birleşik Kamu İş Görenleri Sendikaları, Hürriyetçi Sendikalar ve Kamu Emekçileri Sendikaları katıldı.
Patrona teşvik, emekçiye zulüm. Patrona teşvik, emekçiye zulüm.
Sendikalar adına açıklama yapan Kayseri Eğitim Sen Şube Başkanı Sedat Ünsal, yapılan zamma tepki göstererek talepleri sıraladı.
Tüm emekçiler için insanca yaşanabilir bir ücret ve adil bir gelir dağılımı istiyoruz. Eşit işe eşit ücret talep ediyoruz. Bu sefalet zam aldatmasına, aldatmacasına karşı en düşük memur maaşının acilen yoksulluk sınırının üzerine, yani yetmiş dokuz bin T L'ye çıkartılmasını talep ediyoruz. Başta metropoller olmak üzere barınma ihtiyacımızı imkansız hale getiren kira, kira fiyatlarına karşı güncel verilere denk düşen kira yardımı talep ediyoruz. Asgari ücretin insan onuruna yaraşır bir ücret düzeyine çıkartılmasını talep ediyoruz. İş yerlerinde ücretsiz kreş açılmasını talep ediyoruz.
Kamuda mülakat değil, liyakat, yani kadrolu, güvenceli istihdam talep ediyoruz. Seyyanen zamların, ek ödemelerin emekliliğe yansıtılmasını, insanca yaşayabileceğimiz bir emeklilik talep ediyoruz. Patrona teşvik, emekliye zulüm.
Bedelli askerlik ücreti iki bin yirmi beş yılı memur zammı ve enflasyon verileriyle yeniden belirlendi. iki bin yirmi beşte bedelli askerlik ücreti iki yüz kırk üç bin on üç T L oldu. Milli Savunma Bakanlığı tarafından açıklanan bu ücrete vatandaşlar neler söyledi? Detayları haberimizde.
Milli Savunma Bakanlığı bedelli askerlik ücretini açıkladı. Buna göre bedelli askerlik tutarı iki yüz kırk üç bin on üç lira olarak belirlendi. Bedelli askerlik ücretine yapılan zamma vatandaşlar neler söyledi?
Fiyatı ve fazla şu an. Çok aşırı derecede fazla oldu. Bazıları gidiyor, bazıları gidemiyor bu durum hakkında. <laughs> O yüzden ben bedelli yapmayı tercih etmiyorum şahsen.
Neden?
Hem fiyatı fazla, biraz uygunlaşması lazım, böyle fiyatı düşürülmesi lazım.
altı ay içinde bedelli askerliğin fiyatını, yani parasını çıkartabiliyorsan çalışarak bence bedelli askerlik yapman daha mantıklı geliyor bana. Yani altı ay gitmek bir mantıklı gelmiyor bana. Ben bedelli gideceğim. altı ay içinde de o parayı kazanabiliyorum. Yani ben berberim. Ben altı ay içinde gitmem ya. altı ay ben yirmi gün gider gelirim.
Ücreti ne kadar biliyor musun?
Ne kadar abla?
iki yüz kırk üç bin lira.
Vallahi ben gidene kadar herhalde beş yüz bin lira olur. Ondan sonra da giderek ya bir şekilde kredi falan çekeriz.
Normal bir şey. Çünkü ekonomik şartlarımızda yani iki yüz kırk üç T L bir asgari ücret hesaplarsan yani askere gitmez, normal şekilde ödeyebilir yani. Sıkıntı olmayacak. Bence düşük bile. En aşağı bir yedi yüz elli bin olması lazım bence. Türkiye şartlarında ucuz diyorum ben.
Bedelsiz daha iyi. Boş yani. altı aylığını yapsın daha iyi. Yani çok gereksiz.
Ben gideceğim abla, yapacak bir şey yok.
Bedelli askerlik mi yapacaksın?
Hayır, altı ay gideceğim ben.
Bedelli askerlik düşünüyor musun?
Hayır, düşünmüyorum. Çünkü öyle bir para yok.
Ülkenin ekonomik şartlarına göre bakıldığı zaman nereden baktığınıza bağlı. Yani kimlerin yapacağına bu konuda bağlı. Normal vatandaş olarak baktığın zaman çok yüksek.
Çok yani. Herkes ödeyemez. Fakirler olsun, şeyler olsun ödeyemez yani. Herkese göre, bütçesine göre aşmış yani. Herkesin bütçesi bir değil.
Siz gittiniz mi askere?
Evet, gittim ben.
Bedelli mi yaptınız?
Ben normal yaptım. Bedelliye gücümüz yetmez o kadar.
Büyük ihtimalle bedelli yapmayız ya. Zorunlu <laughs> bırakıyorlar yani. Yapacak başka bir şey yok.
Az bile olmuş. iki yüz kırk üç bin lira nek. Yani buna diyecek bir sözümüz yok ki.
Ne yapalım, niye gidelim, nereye gidelim? Askeriye bizim canımız, ciğerimiz. Devlet bizim devletimiz. Hükümetler gelip geçici. Velakin bir yerim bunalım diyek ya.
Bence abla değmez yani. Bence de pahalı olduğu için abla.
Daha asgari ücretle aynı olmasını düşünüyorum aylık. Yani fazla geldiğini düşünüyorum. O yüzden gidemem diye düşünüyorum ya. Gözden çıkaramam. Yani bedelli yapmak isterim. Ama fazla olduğu için yapmak istemem yani. Gidip altı ay mecbur çekeceğiz.
Sosyal medya artık hayatımızın bir parçası haline geldi. Her alanda olduğu gibi sosyal medya mecralarında da vatandaşlar kendilerini bağımsız, hür ve sonsuz haklara sahip olarak görüyor mu? İşte cevaplar.
Sosyal medyadaki her içerik doğru bilgi mi sizce?
Bence değil. Çünkü çok e, nasıl diyeyim size, herkes kendine göre bir bilgi öne sürüyor ve diğerleri bu bilgiyi e, kabul ediyorlar. Ama bence bunun araştırılması şart. Yani sosyal medyada her görülen bilgi doğru değil.
Siz araştırıyor musunuz?
Yani ben nasıl diyeyim, her gördüğüm bilgiye inanmıyorum bir kere. Ama e, aklıma yatmayanları da kesinlikle araştırmam gerekiyor ve araştırıyorum. Yani bence doğru olan da bu.
Sosyal medyadaki her bilgiye inanmıyorum çünkü insanlar bu duruma at gözüyle bakıyorlar. Çoğu insan bu durumda e, insanlara yanlış yönlendirme yapabiliyorlar. İnsanlar da bu duruma kanıyorlar maalesef ve bunun bu yüzden birçok insan sosyal medyada tacize, tecavüze uğrayabiliyorlar.
Instagram kullanıyorum abla.
Her bilgi doğru mu?
Hayır, kesinlikle doğru değil her bilgi. Ee, insanlar birbirlerini dolandırmak için falan birçok e, yanlış bilgi yayınlıyorlar maalesef.
Her ağızdan farklı bir fikir beyan ediliyor. E, bu da ister istemez bilgi kirliliğine sebep olacaktır.
Sosyal medyada kendini özgür hissediyor musun?
Hayır. Bir eleştiri yaptığımızda hemen her an her şey olabiliyor yani. Hele ki hükümeti eleştirdiğimizde.
Araştırırım, doğru olup olmadığını gözden geçiririm.
Her yayınlanan doğru değil. Ee, yani çok fazla yanlış bilgi var zaten. Ama hepsini araştırmak da mümkün değil tabii ki.
O mecrada kendini güvenli hissediyor musun?
E, tabii ki hissetmiyorum. Çünkü her an her şey olabiliyor. O yüzden çok fazla yorum yapmamayı tercih ediyorum.
Ee, Instagram, Facebook, Snapchat falan hepsini kullanıyorum. Gayet de özgür ve güzel bir yer yani. Kullanması hoş.
Peki her bilgi doğru mu sence?
Yok, her bilgi doğru olamaz. Öyle bir imkanı yok yani abla.
Araştırıyor musun?
Ben araştırmayı çok severim.
Herkes kendi çapında bir şey söyleyebiliyor. Herkes kendi çapında bir şeyler de uydurabiliyor. Milletin dediklerine inanmaktansa kendi görüşlerine, iradelerine göre hareket etmek daha mantıklı bence.
Gençlerimiz daha dikkatli olmalılar. Aslında gençlerimizi bu yola sevk ediyorlar, propaganda yapıyorlar. Ee, Maalesef beyinlerini yıkıyorlar. Ee, gençler buna çok müsait kandırılmaya. Her gördüklerine inanmasınlar. Her bilgi doğru bilgi değil, teyit etsinler.
Hesabımız çalınır, herhangi bir şey olur. E, millet yazıştığımız şeylere bir şey söylüyorsak onları öğrenir. Onlar sıkıntılı durumlar oluyor abla. Bir tek o korkutuyor, başka da bir şey korkutmuyor.
Çok bilgi kirliliği olduğu için inanılmaz derecede araştırılması gereken bir mecra zaten de takip edip etmediğimiz insanları biraz ayırt edersek daha kolay olur bizim için.
Sosyal medyada kendinizi güvenli hissediyor musunuz?
Değiliz. Çoğu kez dolandırılıyoruz. Hiç olmadı ama insanlardan duyuyorum, çoğu kez dolandırılıyorlar.
Tabii ki özgür hissediyorum ama güven hissetmiyorum yani. Güven de yok. Sosyal medyada yok güven.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi ev sahipliğinde gerçekleşen ve iki gün süren Kar Rugby Türkiye Şampiyonası yüz yirmi sporcunun katılımıyla nefes kesen mücadeleye sahne oldu. Kayseri Büyükşehir Belediyesi Erciyes A Ş, dünyanın sayılı kayak merkezlerinden olan Erciyes Kayak Merkezi'nde Kar Rugby Türkiye Şampiyonası'na ev sahipliği yaptı. Kış sporları tutkunlarının ilgiyle takip ettiği organizasyon Tekirkapı bölgesinde yapıldı. beş kadın ve beş erkek takımdan oluşan toplam yüz yirmi sporcu kar üzerinde kıyasıya mücadele ederek izleyicilere unutulmaz anlar yaşattı. Şampiyonaya Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç da katılarak final maçlarını izledi. Başkan Büyükkılıç sporculara başarılar dilerken organizasyona katkılarından dolayı takdir topladı. İki gün süren Kar Rugby Türkiye Şampiyonası'nda erkeklerde Eskişehir Aqua Rugby S K şampiyon olurken Yahyalı Gençler Birliği S K ikinci, Fatsa S K üçüncü geldi. Kadınlardaysa Selçuk Kartallar takımı şampiyon oldu. Eskişehir Aqua Rugby S K ikinci, Yahyalı Gençler Birliği S K ise üçüncü oldu. Melikgazi Belediye Başkanı Doçent Doktor Mustafa Palancıoğlu, Melikgazi'de ilk yatay mimari örneği olan Altınoluk Bahçeli Ev Projesi'nin temelleri atılan alanında inceleme yaparak en kısa zamanda evlerin biteceğini hatırlattı. Başkan Palancıoğlu, okulumuz, camimiz, yeni yollar ve parklarla bu bölgeye büyük bir yatırım yaptık. İnşallah bu yüz yirmi evin tamamlanmasıyla birlikte bu bölge çok daha güzel bir şekilde gelişecek. Melikgazi Belediyesi olarak bu ilk yatay mimari örneğimiz. Bundan sonra farklı mahallelerde farklı örnek projelerle bu işi ilerleteceğiz. iki bin yirmi dört yılında almış olduğumuz karar gereği bundan sonra Melikgazi'de en yüksek on katlı bina yapılacak. Melikgazi'de yeni bir dönem başladı diye konuştu.
Kocasinan Belediyesi çiftçileri desteklemek ve tarımsal üretimi artırmak amacıyla geçen yıl hayata geçirdiği hububat eleme ve paketleme tesisiyle çiftçilerin emeğine değer kazandırıyor. Kocasinan Belediyesi öncülüğünde Oran Kalkınma Ajansı işbirliğiyle hayata geçirilen hububat eleme ve paketleme tesisinin çiftçilerin geleceğine yön verecek örnek proje olduğunu belirten Başkan Ahmet Çolak Bayraktar, çiftçilerin ürün kayıplarını en aza indirmek ve çiftçi gelirlerini artırmak amacıyla bu tesisi hizmete sunduklarını söyledi.
Buğday, arpa, nohut, e, ay çekirdeği, fasulye, mercimek gibi tarımsal ürünlerimizi burada geldiği zaman eleme imkanı bulacağız. Elendikten sonrasında da beş, on, on beş, yirmi, elli kiloya kadar paketleme imkanı bu tesiste sağlanmış olacak. Eğer ki ürünlerimizi tekrardan tohumluk olarak kullanmak istiyorsak burada da aynı şekilde bu sistemin içerisinde tohumluk olan ürünleri de ayrı, ayırarak onların da tohum olarak yeniden çiftçilerimiz tarafından kullanılmasına imkan sağlamış olacağız. Bu tesisin kurulmasında Orta Anadolu Kalkınma Ajansı'nın desteklerinden dolayı Sayın Genel Müdürümüzün şahsında bütün emeği geçenlere, belediyemizdeki, Kocasinan'ımızdaki çalışan mesai arkadaşlarımızın hepsinin ellerine, emeklerine sağlık. Teşekkür ediyoruz. Şehrimiz yeni bir tesis kazanmakla birlikte tarımsal üretim noktasında Kocasinan bölgesinin altyapısını güçlendirecek, daha fazlaca tarımsal üretimi e, artıracak çalışmalarımıza bundan sonrasında da devam edeceğimizi burada hatırlatarak hayırlı günler diliyorum.
Hacılar Belediye Başkanı Bilal Özdoğan, sömestr tatilinde çocuklar ve gençler için özel etkinliklerin düzenleneceğini açıkladı. Başkan Bilal Özdoğan, Hacılar'ın Kültür Merkezi'nde sömestr tatili boyunca çocuklar ve gençler için eğitici ve eğlenceli etkinlikler planladıklarını belirterek şöyle konuştu.
Bizim hem inşai faaliyetler hem de e, manevi iklimle ilgili e, eğitime yönelik çalışmalarımız da hızla devam edecek. Bu manada da kültür merkezimizde e, her türlü sosyal faaliyetlerin, her türlü ilmi faaliyetlerin e, devam edeceğinin de altını çizelim. İnşallah geçtiğimiz yıllarda olduğu gibi bu yılda e, sömestr tatilinde çocuklarımıza, gençlerimize de inşallah kültür merkezinde de değişik faaliyetlerimizin olacağı bilgisini de verelim.
Spor haberleriyle devam edelim. Kayserispor eski başkanı Berna Gözbaşı önceki gün oynanan Samsunspor maçında tribündeydi. Taraftarların sevgi seliyle karşılaşan Berna Gözbaşı, Kayserispor Başkanı Nurettin Açıkalın'a da destek verdi.
Kayserispor'un eski başkanı Berna Gözbaşı, aylar sonra sarı kırmızılı takımın maçına gitti. Kayserispor ile Samsunspor arasında oynanan müsabakayı izlemek üzere stada giden ve taraftarların alkışların ile karşılaşan Berna Gözbaşı, mevcut başkan Nurettin Açıkalın'a da destek verdi. Nurettin Açıkalın ile birlikte objektiflere poz veren Berna Gözbaşı, misafirperverliği için teşekkür ederken, biz büyük bir aileyiz. Kayserispor, geçmişte olduğu gibi yeniden küllerinden doğar. Bizim kitabımızda umutsuzluğa yer yok, mesajı yayınladı.
Süper Lig'de on sekiz maça çıkan Kayserispor üç kez galibiyet alırken sekiz kez de sahadan mağlubiyetle ayrıldı.
Süper Lig'in on dokuzuncu haftasında sahasında Samsunspor ile karşılaşan Kayserispor, ilk dakikada yediği golle mağlup oldu. Bu sezon on sekiz maça çıkan Sarı Kırmızılılar sekizinci yenilgisini aldı. Oynadığı on sekiz maçta üç galibiyeti bulunan ve yedi kez de berabere kalan Kayserispor, sekiz kez de rakiplerine boyun eğdi. Bu sezon Hatayspor, Kasımpaşa ve Alanyaspor maçlarından üçer puan çıkaran Sarı Kırmızılılar, Sivasspor, Göztepe, Beşiktaş, Fenerbahçe, Rizespor, Antalyaspor, Galatasaray ve Samsunspor'a mağlup oldu.
Türkiye Kadınlar Basketbol Süper Ligi maçında Melikgazi Kayseri Basket'le Galatasaray karşılaştı. Renktaşların mücadelesinde kazanan konuk ekip oldu. Maçın ilk yarısını Melikgazi Kayseri Basket kırk iki otuz sekiz önde tamamlarken parkeden galibiyetle ayrılan taraf doksan bir doksan ikilik sonuçla Galatasaray oldu.
Türkiye Kadınlar Basketbol Süper Ligi maçında Melikgazi Kayseri Basket ile Galatasaray karşılaştı. Zevkli ve çekişmeli geçen maçta kazanan konuk ekip oldu. Maçın ilk periyodunu üç sayı önde tamamlayan Melikgazi Basket takımı, ikinci periyotta da üstünlüğünü korudu ve soyunma odasına kırk iki otuz sekiz önde girdi. Ancak etkili oyununu ikinci yarıda gösteremeyen Melikgazi Basket, on iki sayı geriye düştüğü maçın son periyodunda yedi sayılık üstünlük kursa da parkeden doksan bir doksan iki yenik ayrıldı. Melikgazi Kayseri takımında Crystal Dangerfield yirmi beş, Hatice Sönmez on yedi, Sokna Fall on dört, Aerial Powers on dört, Christelle Diallo on iki sayı ile çift hanelere ulaştı. Galatasaray'da ise Yuli Vanlo yirmi sekiz, Cecilia Zandalasini on dört, Güeruli on üç, Brianna Fraser on sayı ile çift hanelere ulaşan isimler oldu.
Kayseri Süper Amatör Küme A grubunun önemli maçında Özvatan Spor'la Kayseri Atletik Spor karşı karşıya geldi. İki kırmızı kartın çıktığı maçta iki gol bulan Atletik Spor üç puanı hanesine yazdırdı. Lacivert Beyazlılar playoff'a kalabilmek adına önemli bir virajı kayıpsız geçti.
Süper Amatör Küme A grubu on birinci haftasında Özvatan Spor ile Atletik Spor karşı karşıya geldi. Cenk Uluçınar, Erkan Kırçıl, Furkan Koç hakem üçlüsünün görev aldığı ve E T V Kayseri ekranlarında da canlı yayınlanan maçı Kayseri Atletik Spor galibiyetle noktaladı. Argıncık Stadında oynanan maçta Atletik Spor, ilk yarıda bulduğu iki golle üç puanı hanesine yazdırdı.
Bu kez merkezden yönlü Salih. Muhteşem bir gol. Muhteşem bir gol değerli izleyiciler. Salih.
Lacivert Beyazlılara galibiyeti getiren golleri yirminci dakikada Furkan Batar ile otuz yedinci dakikada Salih Önder kaydetti.
Furkan Batar dönen topu yine kendisi takip etti ve topu ağlara gönderdi.
Maçın ikinci yarısında Atletik Spor'da iki oyuncu kırmızı kart gördü. Utku Berat Sezer maçın altmış altıncı dakikasında ikinci sarı kart ve sonrasında kırmızı kart görerek oyun dışı kalırken doksanıncı dakikada ise oyun alanı dışında Atletik Sporlu Melih Akça, kırmızı kart gördü.
Bir kırmızı kart görüyorum. Orada ısınmakta olan oyunculardan birine, atletik sporlu oyunculardan birine
Müsabakayı iki golle kazanan Atletik Spor üç puanı hanesine yazdırarak play-off yolunda önemli bir virajı kayıpsız geçmiş oldu.
olmadı ve hakem bitiş düdüğünü çaldı değerli izleyiciler.